Oysa ki önce gidilmesi gereken psikiyatri uzmanı.
Ama onu fark edemiyorsunuz.
Fark edemiyorlar.
Yani o, e, evet.
Fiziksel olduğu düşünülüyor aslında.
Evet öyle zaten.
Oysa ama aslında iyi ki söylediniz çünkü aslında şöyle bir sıkıntı var.
Yani
Biz belki de birçok hastalığın fiziksel altyapısı olduğunu düşünüyoruz. Oysa hastalık belirtileri başladığı andan itibaren fiziksel altyapısının olabilme ihtimali kuvvetli olsa da her ihtimale karşı bir psikolojik olarak da destek almak gerekiyor değil mi? Bir psikiyatri uzmanına da gitmek lazım ki ikisi aynı anda tedavi edilebilsin eğer psikolojik sorunu varsa.
şimdi şu çok önemli. Ben ön, öncelikle bir tıp hekimiyim. Tıp doktoruyum.
Hı hı.
Bizim için en önemli şey psikiyatride altta yatan organik sebebi ekarte etmektir. Bu bütün hastalıklar için böyledir. Şizofreni için de böyledir, depresyon için de böyledir. Öncelikle kan tahlili yaparız.
Hı hı.
E, muayene ederiz.
<clears throat> Pardon.
Yani bir rahatsızlığı var mı? Ondan sonra psikiyatriye bakarız. Yani bizim için önce kardiyoloji görecek, nöroloji görecek. Diyecekler ki bu hastada organik bir sorun yoktur. Bu psikolojiktir. Biz o zaman tedaviye başlıyoruz.
Anladım, anladım.
Çünkü öncelikle ben hekimim. Onu atlayamam. O çok önemli.
Anladım. Peki e, tedaviye başladınız. Tedavi herkes için aynı şekilde midir? Çok uzun yıllar panik atak hastası olduğu halde sizlere gelmemiş ve bunu geciktirmiş olanlar da farklı mıdır?
Şimdi şöyle, e, kadınlarda fazladır dedim panik atak.
Hı hı.
Aslında benim kendi klinik gözlemim e, Türkiye'de erkeklerde daha fazla. Ama erkekler psikiyatriye gelmiyorlar. Erkekler daha çok kardiyolojiye gidiyorlar, acil servislere sık sık başvuruyorlar. Ben aynı kardiyoloji hekimi tarafından bana sekiz kez yönlendirilmiş ama psikiyatriye gelmeyi reddeden bir hasta hatırlıyorum, erkek.
Hı.
Çünkü benim psikolojik bir sorunum yok diyor ve ısrarla reddediyor. Ama aynı doktora gidiyor ve doktoru görmek, sadece beyaz önlüğüyle doktoru görmek hastayı rahatlatıyor. Ve geri evine gidiyor. Oysa aslında asıl temel psikiyatriye gelmesi lazım. Hani artık onun kardiyolojide alacağı bir tedavi yok çünkü bir sorunu yok.
Hı hı. Evet. Peki tedaviye başladınız. Uzun soluklu bir tedavi yöntemi mi uygulanır hastalarda?
Yani hastanın klinik geçmişi bizim için önemli.
Hı hı.
Ne kadar süredir var? Ne kadar erken müdahale edebilirsek o kadar kolay tedavi ediyoruz. O yüzden sizin dediğiniz gibi hani yıllardır panik atak olup tedaviye gelmeyen hastalar var. Ama ne kadar aslında erken gelirlerse o kadar kolay bundan kurtulabilirler. Çünkü ilk başta da söylediğim gibi panik atak yaşaması çok zor bir hastalıktır.
Peki şimdi hasta için panik atakla yaşamak çok zor. Bir de hasta yakını çerçevesinden bakarsak, e, panik atak hastası teşhisi konmuş birisi varsa evimizde, ona nasıl davranmalıyız? Yani o anda hasta yakınlarına düşen görev nedir?
Şimdi tabii ki o çok zor. Çünkü hazırlanıyorsunuz, e, akşam yemeğe çıkacaksınız eşinizle ya da sinemaya gideceksiniz. Birden eşiniz, ah bende çarpıntı başladı, e, nabzını saymaya başlar, <clears throat> hemen acil servise koşulur.
Ne oluyor? Hani doğal olarak siz de insansınız, sizde de bir süre sonra bunlara karşı öfke birikiyor, toleransınız azalıyor. Hani bir götürüyorsunuz, iki götürüyorsunuz.
Elinde oluverecekmiş gibi geliyor değil mi özellikle bu tür hastalıklarda?
Evet, evet.
Yani kendi isterse düşünmesin kardeşim, yani düşünmedikten sonra kendi kendine yapıyorsun sen diyenlerin sayısı çok fazla ne yazık ki yakınlarımızda.
Onu çok duyuyoruz. Hasta yakınları bize hastayı getirdikleri halde bana dönüp şey diyen çok olur. Aslında her şey beyninde bitiyor. Öyle değil ama.
Onun beyninde bitiyor da o yüzden onun beynini <laughs> biraz değiştirmek lazım gerçekten.
Beyninde bitiyor ama hani yapamıyor. Ego gücü zayıf gibi şeyler söylüyorlar.
Hı hı.
Aslında hiç alakası yok. İlk başta söylediğim gibi bu rahatsızlığın biyolojik bir ayağı var. Yani nasıl kandaki şeker yükseliyor, biz şeker hastası oluyoruz, bunun için ilaç kullanıyoruz. Diyor muyuz ki biz bu şeker hastalığını kendimiz yenelim, ilaç kullanmayalım? Öyle bir şey yok ama.
Yok, yok maalesef.
Yani bu da e, yeri geldiği zaman tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Ve ilaç kullanılması gereken.
Mutlaka tedavi edilir. Peki biz ilacımızı kullandık, psikolojik olarak sizden yardım aldık, siz desteğinizi verdiniz ve sorun çözüldü.
Evet.
Sonra tekrar nükseder mi?
Edebilir.
Öyle mi?
Tabii edebilir. dört yıllık sürelerde tedavi edilmesine bağlı yapılmış çalışmalar var. Yüzde otuz küsuru tekrar nüks, nüks edebiliyor.
Tekrar.
Ama bunun için şey çok önemli. E, psikoterapi almış olması. Sadece ilaç kullanmak değil, bunun yanında başa çıkabilme yöntemlerini öğrenmesi lazım kişinin.
Neler söylüyorsunuz başa çıkabilme yöntemleriyle ilgili?
En önemlisi şey, e, bu kaçınma davranışı dediğimiz şey var ya, onun kaçmaktan ziyade yavaş yavaş adım adım o soruna yaklaştırmak.
Hı hı.
Yani dediğiniz gibi kısmen yüzleşmesini sağlamak. Ne oluyor da bu oluyor? Mesela fobik hastalığı olanlar vardır, yılan fobisi olanlar vardır, köpek fobisi olanlar vardır. Bunlar da köpekle karşılaşınca mesela panik atak geçirirler.
Ben yüzme bilmem. Çünkü suya girdiğim andan itibaren suyun bir ejderha olup beni boğacağını düşünürüm yıllardır. Bu benim bir hastalığım belki de.
Evet, su fobisi var sizin.
Su fobisi, evet.
Evet.
Ne yapmak lazım? Yani kafamı soku-, sokabiliyorum, havuzun içinde kenarlarında böyle e, gidebiliyorum ama ellerimi bıraktığım andan itibaren her şey bitiyor. Ki buna e, aa bende de aynısı oluyor diyenlerin çok olduğunu tahmin ediyorum.
İşte o dediğiniz şey fobik bozukluk.
Hı hı.
Onun ayrı bir terapi yöntemi var. Yani
Panik atağı tetiklemez değil mi böyle bir şey?
dediğim gibi onda da panik atak olanlar var. Örneğin evet, köpekle karşılaşıyorlar ve panik atak geçiriyorlar.
Öyle mi?
Biz buna nedene bağlı panik atak diyoruz.
Hı hı.
Ama bizim panik bozukluk tanısı koyabilmemiz için böyle bir neden olmayacak. Böyle bir altta yatan fobi olmayacak. Durup dururken, evde kitap okurken birden çarpıntıyla beraber terleme, titreme ve bir panik atak, ölüm korkusu olacak.
Anladım. Hı hı.
Biz buna panik bozukluk diyoruz.
Anladım.
Bu dediğim gibi nedene bağlı panik ataklar, e, onlar panik bozukluk tanısına girmiyor.
Hı hı. Peki panik atağı tetikleyen hastalıklar var mıdır bir, ya da panik atağın tetiklediği hastalıklar var mıdır iki?
Panik atak, altta yatan başka bir psikiyatrik rahatsızlık varsa panik atağı tetikler. Dediğim gibi e, bu fobik bozukluğu varsa, travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz rahatsızlığı varsa, depresyonu varsa bunlar panik atağa neden olabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
E, aynı zamanda panik atak kendisi de bir süre sonra kişi, e, verdiğimiz örnekten yola çıkarak anlatayım.
Çıkalım.
Örneğin çarşıya çıkamıyor. Çünkü kalabalığa girdiği zaman panik atak geçireceğim diye düşünüyor.
Hı hı.
Ne oluyor bir süre sonra? Çıkamaya çıkamaya yalnız kalıyor, içine kapanıyor ve depresyona giriyor. Yani depresyon panik atağa neden oluyor. Panik atak kronik süreçte de kendisi depresyona neden oluyor.
Anladım.
Çünkü kişinin işlevselliğini, yani sosyal ilişkilerini tamamen bozuyor.
Hı hı. Peki yaşla ilgisi var mıdır panik atağın? Ee, işte seyrinden söz ettik de gençlerde daha az, yaşlılarda daha fazla, hanımlar boyutunda daha fazla olduğunu söylediniz ama bunun sebebini de erkeklerin psikiyatri kliniklerine gitmemesine bağladınız. Yaşla ilgili sıkıntısı var mıdır? Belli bir yaşta daha mı çok panik atak hastası olur insan?
Evet, hayatın iki döneminde pik yapıyor. Bir yirmi beş otuzlu yaşlarda. O da kısmen insanların böyle iş buldukları, evlendikleri, kendilerine bir hayat kurdukları zaman o stresle başa çıkma e, kabiliyetine göre, kişiye göre bir o dönemde.
Hı.
Bir de dediğim gibi kırk beş elli dört yaş arasında bu hastalıklarla artık böyle kısmen olgunluk, yaşlılık arası döneme geçtiğimiz zamanlarda oluyor. Yani orada ölüm korkusu, öbüründe de stresle başa çıkamamayla ilgili.
Hı hı. Peki panik atakla ilgili size müracaat eden, gelenler ne gibi sorular yönlendiriyorlar? Hastalıkları ile ilgili.
Ee, Daha çok şöyle söylüyorlar mesela, hani geçecek mi?
Hı hı.
Bitecek mi? Çünkü gerçekten defalarca kalp krizi geçirdiğinizi düşünün. O kadar e, aynı şekilde semptomlar, yani kalp krizi geçirirken görülen göğüs ağrısı, mide bulantısı, kusma, e, böyle nefessizlik, bunların hepsi panik atakta da oluyor.
Etkiliyor.
Defalarca bununla yaşadığınızı düşünün. Gerçekten çok zor. Ve ilk sordukları soru genelde bu oluyor.
Hı hı.
Bitecek mi? Geçecek mi? Ya da bundan nasıl kurtulacağım?
Evet.
Orada önemli olan hastayla aramızdaki işbirliği, o iletişim. Çünkü aslında hastayı iyileştiren o aramızdaki iletişim oluyor. Hekime güvenme ve hekimin hastayı tanıması.
Anladım.
Adım adım birlikte ilerlemek gibi düşüne, düşünmek.
Peki Aslı Hanımcığım, öyle insanlar vardır. Yani canı çok yanar, çok yanar, çok yanar ama e, umursamaz. Bizim insanımızın özelliklerinden biridir bu.
Evet.
Dediğimiz gibi panik atak hastası aslında gelse size rahatlıkla bu teşhisi koyacaksınız. Fakat önemsemiyor. O on dakikalık süreye katlanıyor. Nasıl olsa ölmedim deyip devam ediyor. Peki tedavi edilmezse ne olur bu tür hastalar? Yani önemsemeyenler, sizlere gelmeyenler tedavi edilmezse nereye kadar gider?
Aslında hani ona genel bir şey söyleyemem. Çünkü her rahatsızlık bizde genel bir hastalık adı yoktur.
Hı hı.
Hasta vardır. Yani aynen.
Hekimlerin söylediği hastalık yok, hasta var.
Çünkü o kişinin şahsında değerlendirmek lazım.